Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün değişik bir içerik sunacağız size. Ceyhun'la birlikteyiz. Fuji'den Mahir yanımda, Afrika Kemal arkada, Serkan burada. Arkamda bayağı kalabalık bir ekip var. Bugünkü olayımız ne? Ceyhun biraz meydan okumak istedi. Sen dedi bir tane motorla gel, ben arabayla geleyim falan dedi böyle. Bakalım değişik bir şeyler deneyeceğiz. Bak herkes bir şey çekiyor. Herkesin elinde kamera var. Çok profesyonel adamlar var burada bu anlamda bugün. Evet, bugünün astrolistleri kimler? Burada bir tane S1000 XR var. Burada bir tane Audi TT var arkadaşlar. Olayımız bugün böyle bir tatlı yarışmayacağız ama böyle bir tatlı rol yapacağız. Bir şeyler deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. İşte 360 bağladık arabaya. Bana takacağız 360'ı falan filan. Ceyhun, hislerini alabilir miyim?
Kurban burada. Oğlum çok kötü hissediyorum.
Neden ya?
Gelirken bir tur böyle bir yasladı.
<laughs>
<laughs> Gözümüzden karşıladı değil yani. Pişmanım şu an geldim olaya.
Eyvah, yapma.
<laughs> İnşallah kardeşim.
Yok. Dostluk kazanacak kanka. Burada yeni bir arkadaşımız var.
Dikkat et.
Ceyhun bu hangisi?
Mavic 3 kanka son çıkıyor.
Oo, Mavic 3. Son çıkan. Önünde çift kamera falan var. Böyle değişik. Bakalım neler olacak göreceğiz. Evet. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Güzel görüntülerle sizi baş başa bırakalım. Şansı bol olan kazansın. Ne diyeyim? Ne yapayım onu? Alayım mı onu?
Al bunu al.
<laughs> Ne yapacağım onu?
Abi elinde kaldı adamın.
Afrika Kemal bir selam ver ya fanlarına.
Merhaba herkese. Bugün çok değişik şeyler olacak.
Arkadaşlar.
Biz de bekliyoruz merakla.
<laughs> Seyirciler yerini aldı.
Adam şeyi çekirdeğimizi almadık lan.
Kıran kırana bir maç var. GoPro'yu falan da bağladık. Evet arkadaşlar, fazla uzatmıyorum. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Ben hazırım hocam.
Gel kanka.
Şansı bol olan kazansın. Bugün dostluk kazanacak.
Dostluk yok oğlum.
Çok üzmeyeceğim seni Ceyhun.
<laughs> Önüme geçme.
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz kıran kırana bir mücadele olacak. Ortada bir start verenimiz var.
Ceyhun, seni üzerim kanka biraz burada ben. Gel. Geç. Bir tatlı yürüyelim. Rain modunu alacağım dedim. Yalan söyledim. Görüşürüz. <laughs> Böyle güzel içerikler çıkartacağız. Yarışmıyoruz arkadaşlar. Eğleniyoruz. Gel. Kaçta rol yapalım? Kaçta rol yapalım? 50'de mi 100'de mi?
50'de yapalım kanka.
50'ye al. 3. kornada dönelim mi geri? Tamam hadi gel şuradan dön sen.
Amına koyayım.
<laughs>
Arabayı setup'a göndereceğim.
Bundan sonra Audi TT satılıyor mu yoksa?
Kanka geleceğiz, araba falan yok değil mi? Ha, önümüzden bir araç geliyormuş, bekleyelim.
Tamam bekleriz, problem yok.
Ne olmuş kanka?
A few moments later.
50'de mi?
Emre gel kanka.
Hadi Ceyhun! Hadi Ceyhun! Hadi Ceyhun! Hadi Ceyhun! <laughs> Arkadaşlar bir tur da Ceyhun'a pas vermeyelim mi ya? Çok gazlamadım ben ama. E kanka bir kere de sen geç ya.
İyi yaptın brocum, teşekkür ederim.
<laughs>
Gururumu okşadın lan.
Arabayı satma diye kardeşim.
Satacağım oğlum.
Aa, hadi. Bir daha yürü hadi. Gel gel gel. Gel ben kaçarım gel.
Öyle S1000 XR yemek kolay mı be? S1000 XR be, boru mu bu? Arkadaşlar şaka bir yana bu makine çok güçlü yani, böyle bir iyi, çok çok daha iyi bir araba olması lazım. Dönelim. Nasıl? Fark etmez. Hadi yürü. Audi plakalı ama.
Şu an kayıttayım. Nasıl hissediyorsun?
Arkadaşlar kabul edelim. Ceyhun beni geçti. Yani bükemediğim bileği öpeceksin. Kardeşim tebrik ederim.
Arabayı setup'a gönderiyorum.
<laughs> Sanayiye sokacağız arabayı arkadaşlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir 200 beygir daha bir şeyler koymayı deneyeceğiz.
Yazılımlamaca. Nasıl, keyifli miydi?
Yo, güzel güzel kanka.
Gayet keyifliydi. Arkadaşlar yarışmıyoruz. Böyle tatlı tatlı birbirimizi denedik.
Bence güzel kanka. Oradan bir de geldim mi bence okey.
Çok böyle birbirimizi riske atmadık. Bir tarafa ekip koyduk. İşte yol o taraftan boş, bu taraftan boş. Öyle bilgiler alarak denedik bunu. Bulabildiğimiz en tekin yolu seçtik. Asfalt dayı böyle sarı çizgili falan.
Çok keyifliydi. Teşekkür ederiz.
Ne yapıyorum kanka? Oradan gel bize, biz sana gidelim. Çekme lan.
Nasıl var mı orada?
Çekme, arabada bir.
Ne diyorsun ya? Alo, var mı ya?
Yok yok, almışsın almışsın, tamam.
Bir setup yükleyin eve
Sesi yeter.
Kafana göre takıl.
gelin.
<laughs>
Kanka içeriden alalım, bitirelim.
Tamam kanka.
A few moments later.
İçinden geçeceğiz oğlum, içinden. Bizim daha kaybettiğimiz savaş. <laughs> Adam uçuyor oğlum. Hani lan yavaştı motoru bunun?
Mahir, korkma kardeşim, korkma. Bir şey yok.
Çek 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 onu, çek çek, bak geçiyor.
Yine <laughs> başarısız bir sonuç.
Yine ısrar. Adam artık şov yapıyor ya. Lan çarpayım mı kanka buna? Git lan. Döneceğiz döneceğiz.
Biliyor musun?
Dönelim. Gazla lan hadi.
Hayır hayır, yapma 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 yapma. Ceyhun, Ceyhun. Kanka yapma, ne olur yapma.
Ne oldu? Gel amına koyayım.
<laughs> Kanka yapma, ne olur yapma. Allah rızası için yapma lan.
Oğlum aşırı korkuyorum.
Bir şey olmaz oğlum, korkma.
Arkadaşlar dur ben de GoPro'dan çıkayım artık.
Sen var ya çok ayıp ettin ha.
<laughs>
Kardeşim gel bir sarılalım ya, dostluk kazansın, aşk olsun, ne demek.
Eyvallah bro.
Yarışmadık etmedik, güzel bir gün vakit geçirdik.
Yalan söylüyor. <laughs> Moralimi bozdu.
Hava da çok güzel.
Ramazan'da
Arabayı sanayiye sokacağız Ramazan'dan sonra.
setup'a gidecek ya.
Güzel bir gün geçirdim. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta Ceyhun'a.
Eyvallah kardeşim, seni mutlu edebildik mi?
Ya eyvallah kardeşim.
<laughs> Memnun kaldı mı?
Ertuğrul Bey, nasıl hissediyorsunuz?
Ya benim yüreğim hopladı ya.
Çok keyifliydi ama.
Hiç hiç benlik değil baba.
Güzel bir eğlence oldu.
Benlik değil yani. Ben rahat helal.
Ver ben seni çekeyim biraz. Arabada hissettiklerinden biraz bahsetsene.
Arkadaşlar bebek bezi ihtiyacım bulundu. Acil markete gitmemiz gerekti. Ciddi manada videolarda çok yalvardım. Çünkü adrenalin seviyesi inanılmaz yükseliyor ister istemez. Tabii ki bu işin güvenliği tamamen Tolga ve Ceyhun'daydı. O yüzden çok keyifli anlar yaşadık. <laughs> Altıma sıçtım gerçekten. Burayı biple ne olur. Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam kardeşim.
Telefonda inanılmaz videolar ve şey diyorum, Ceyhun Allah rızası için yavaşla diyorum sadece.
<laughs>
<laughs> Of.
Evet arkadaşlar, herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Burada bana sapladığı var ama.
Herkes için güzel bir gün olmuştur umarım.
Harikaydı bro.
Var mı şey söyleyecek misin sarı?
Şaka yapıyorsun, yavaş gidiyorsun.
Sarıların siliyor. Yavaş mı gidiyorum?
Yavaş gidiyorsun.
Yok ya. Evet, güldük ettik eğlendik, güzel bir gün geçirdik. Umarım izlerken siz de çok eğlenmişsiniz. Başta şu iki astroliste Audi'ye ve XR'a teşekkür ederim. Ne oldu? Düştü mü? Git lan yardım et çocuğa. Hayda, Kemal düştü ya. Bak şimdi Kemal. Ne oldu lan? <laughs> Olaysız bir günümüz geçmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi teşekkür ederim. Şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Ceyhun'un bilgilerini de aşağıya bırakıyorum. Onu da oradan takip edebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada bu tarz rolling videoları falan isterseniz arabalı, motorlu, offroad, jipli falan. Tamam, geçiyorum kenara. Bu tarz içerikleri istiyorsanız yorumlarda da yazabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.